Kuzenim bir incele bakalım kitabı. Senin çok hoşuna gitti.
Baktım, daha önce baktım. Esnek çalışma dahilinde var. Şöyle söyleyeyim. Az öz olması, yazı yerlerinin olması ve e, şuraya sesli harfleri e, sesli harfleri eklemesi, e, yazı çalışmasının bol olması ve şu karıştırmamış el eleyle eleyi az öz tutmuş, e, burayı önemsemiş, şu birleştirmeyi e, ve bu harfleri, sesli harfleri her yere, her sayfaya koyması benim için çok değerli. E, çok az öz metinleri ne bayıldım.
Heh, evet, metinlere bayıldın.
Bayıldım. Bunları böyle yaz, yazma yeri konulması da çok güzel olmuş. Yani e, karıştırmadan, karıştırmadan çocuklara az öz kelimelerle yapmış. Ben çok beğendim. Gerçekten Nuri Bey'i tebrik ediyorum.
Evet, sen bir de özel eğitim öğretmenisin aynı zamanda.
Özel eğitim, otiz, otizm çocukları okuma yazma öğretiyor, öğretebiliyorum.
Özel eğitimi öğretiyorsun.
Hı?
Bu kitap onlar için e, mükemmel bir kitap diyebiliriz o zaman.
Sınıf öğretmeniyim. Çok beğendim.
Evet.
Çok beğendim. Az öz olması. Gerçekten yirmi dokuz günde olabilecek şekli dönüştürebilmiş Nuri Bey.
Evet.
Tebrik ediyorum sizi. Gerçekten çok beğendim yani. Çok beğendim. Reklamını yapabilirim.
<laughs> O zaman Nuri Bey'den bir kitap isteyelim.
Selam.
<laughs> Tamam mı?
Selam Nuri Bey. Çok beğendim.
Bir tane de sana göndersin. Sen de e, in- daha iyi inceler ve öğrencilerine tavsiyede bulunabilirsin.
Çok beğendim. Çok beğendim. İnşallah. İnşallah. Beğendim yani. Bunu kullanmak isterim işte açıkçası.
Aha, evet.
Hı?
Tamam, tamam.
Çok beğendim.
Evet, selamlar Nuri Bey. Ee, kuzenim Songül Hanım, özel eğitim öğretmeni.
Özel eğitim sınıfçıyım aynı zamanda hocam.
Aynı zamanda sınıfçı. Ee, bir kitap istiyor sizden.
Pra- pratikleştirmişsiniz.
Ee, ve öğrenciler için kullanacak bunu. Çok beğendi.
Emeğine sağlık hocam. Emeğine sağlık.
Benim öğrencim yok şu an, desteklerde görev yaptığım için.
Evet.
Ee,
Olduğu zaman arkadaşlarımla paylaşacağım ben okuldakilerle.
evet, tamam.
Çok beğendim.
Selamlar gönderiyoruz efendim.
Emeğine sağlık hocam.